11. yüzyılın büyük düşünürü Ebu Reyhan Biruni anısına Özbekistan'da kimya olimpiyatı düzenlendi. 13 farklı ülkeden çeşitli yaş grubundaki öğrenciler kimya alanında yarıştı.
Birçok bilim dalında önemli çalışmalara imza atan alim Ebu Reyhan Biruni adına Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te kimya olimpiyatı gerçekleştirildi. Olimpiyata Türkiye, Suudi Arabistan, Azerbaycan, Moğolistan, Belarus, Vietnam, Rusya başta olmak üzere 13 ülkeden 115 öğrenci katıldı. 28 takım kimya alanında hem deneysel hem teorik sınav verdi. Farklı ülkelerden gelen tecrübeli uzmanlar da sınavlarda hakemlik yaptı. 115 öğrenciden 69'u madalya kazanırken Özbekistanlı öğrencilerse 6 altın, 8 gümüş, 5 bronz madalya kazanarak müsabakanın en iyi takımı seçildi. Türkiye'den katılan öğrenciler de 4 bronz madalya, 8 gümüş, 5 bronz madalya kazanarak müsabakanın en iyi takımı seçildi. Türkiye'den katılan öğrenciler de 4 bronz madalya kazandı.
Bir haftalık Özbekistan sınavımızın sonuna geldik. Ülkeme madalyayla dönüyorum. Bu konuda mutluyum. Özbekistan'ı beğendim. Beni biraz zorladı sınav. Yine de madalya aldığım için mutluyum. Gümüş madalya da olabilirdi ama bronz aldım.
Çok büyük bir şans bizim için. Hele de daha liseyken, daha erken yaşlarda bunu yapabilmek daha büyük başarı. Ve çok gururluyum, çok mutluyum. Umarım seneye, daha sonraki senelerde gelebilirim. Yani kimya benim için bir hayat amacı yani. Hayatımı kimya üzerinden devam ettirmek istiyorum. Bunu da bir madalyayla taçlandırabildiğim için çok daha mutluyum.
Madalyaları Özbekistan Milli Eğitim Bakanı Hilale Umarova takdim etti. Umarova, Haziran ayının sonunda yine Taşkent'te daha geniş kapsamda düzenlenecek Uluslararası Kimya Olimpiyatı'na katılacak öğrencilere de başarılar diledi.
BİRUNİ nomidagi xalqaro kimyo olimpiadasi.